Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı iki bin yirmi beş yılına yönelik bütçe teklifinde yenilenebilir enerji kaynaklarının elektrik üretimindeki payını yüzde kırk yedi nokta sekize çıkarma hedefi açıkladı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'nin iki bin otuz beş yılına kadar yüz yirmi bin megawattlık rüzgar ve güneş enerjisi kurulu gücüne ulaşmayı hedeflediğini açıklarken, bu hedefe ulaşmak için seksen milyar dolarlık yatırım yapılması gerektiğini belirtti. Almanya, yenilenebilir enerji maliyetlerini daha adil hale getirmek için yeni şebeke ücretlerine geçiyor. Solar Power Europe ve The Nature Conservancy, doğa ile uyumlu güneş enerjisi projelerinin geliştirilmesine yönelik önemli bir politika belgesi yayınladı. Küresel elektrikli araç satışları iki bin yirmi dört yılı itibarıyla büyük bir ivme kazanarak on yedi milyon adede ulaşmaya hazırlanıyor. Uluslararası Enerji Ajansı ve Rho Motion'ın öngörülerine göre Çin, küresel elektrikli araç pazarının büyük kısmını elinde tutarken Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki satışlar daha mütevazi bir artış gösteriyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Enerji Dönüşümü Yenilenebilir Enerji iki bin otuz beş yol haritasını değerlendiren iklim ve enerji alanında çalışan sivil toplum kuruluşları, yenilenebilir enerjinin yaygınlaşmasına yönelik bu adımı önemli bulurken, enerji dönüşümünün kapsayıcı bir bakış açısıyla değerlendirilmesi gerektiğine yönelik ihtiyacı yineliyor. Türkiye, yenilenebilir enerji yatırımlarını hızlandırmak için süper izin dönemine geçmeye hazırlanıyor. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenecek Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı öncesinde yayınlanan Birleşmiş Milletler Çevre Programı Yıllık Emisyon Açığı raporu, her yıl mevcut küresel emisyonlar ile ısınmayı bir buçuk derece ile sınırlamak için gereken seviyeler arasındaki farkı değerlendiriyor. Ülkelerin ulusal katkı beyanlarını Paris Antlaşması'nın hedefleriyle karşılaştırıyor ve aradaki emisyon açığını kapatmak için çözümler araştırıyor. Montel'in verilerine göre Avrupa'daki güneş enerjisi sistemleri iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde doksan dört terawatt saat elektrik üreterek yeni bir rekor kırdı. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on beşlik bir artışa işaret ediyor.